Bugünkü oyunumuz ne kızım? Deniz kızı. Çantamız, bir de makyaj çantamız. Önce bunu açalım hadi. Bakalım neler varmış çantamızın içinde. Ay, evet, bu ne? Galiba bu pudra olsun. Tokalarımız var. Bir tane aynamız var. Tarağımız var. Şöyle yapalım. Bir tokamız. <laughs> Evet anneciğim, yüzüne mi sürüyorsun? Aferin, evet. Heh, telefonumuz var. Çantamızın içinden bunlar çıktı. Aynada ne yapıyoruz? Evet, alo. Evet, alo, alo. Evet, ara babayı bakayım. Şimdi biraz tarakla saçımızı tarayalım mı? Çünkü biraz sabah kalktık ya, dağılmış saçlarımız. Tara saçlarını, aferin. Tamam, benimkini de tara. Evet. Şimdi kendininkini tarasın. Ben de seninkini tarayayım. Oo, çok güzel. Ay, evet. Hadi şimdi deniz kızını da açalım. Deniz kızının çantası. Deniz kabuğu bir tane, çok güzel. Aa, wow. Neler var bakalım. Şimdi şunları kenara... Ah, deniz kızının kaydırağı gibi sanki. Ah, bak kaydıralım şuradan. Evet, ben bir deniz kızıyım ve kayıyorum. Aa, bu da deniz kızımızın deniz atlı arabası. Wow. Bu da yosun gibi bir şey. Bu oyuncağı olsun. Hadi bu da deniz kızının maması olsun. Tamam, bu da arabası. Hadi bir de. Oo, anneciğim, aşkım. Bunu buraya koyalım. Gezdirelim mi? Hadi gezdir birazcık deniz kızını. Hadi gezdir bakalım. Hadi burada gezdir. Yerlere atma aşkım. Wow, bak bunu yedirelim mi? Yedirelim bunu deniz kızına hadi. Nom nom nom. Deniz kızına yedir. Nom, teşekkür ederim. Nom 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 nom. Deniz kızına da yedirelim. Nerede? Karnı acıkmış. Gel. Bunu yedirelim mi birazcık bak. Nom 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 nom. Hadi yedir anneciğim. Hadi. Hı. Nom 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 nom. Evet.
Tamam. Telefonu ver bakalım bana telefonu. Hayır, kendi telefonunu. Hayır, bak burada anneciğim. Hı. Ver onu, evet. Onu babayı ara bakalım babayı. Alo baba. Alo babası. Ne yapıyorsun? İyi misin? Biz de şimdi Bigem'le oyun oynuyoruz. Bigem çok güzel oyunlar oynuyor. Değil mi kızım? <laughs> Tamam babası. Evet, Bigem çok uslu. Evet. Ay, değil mi? Tamam hadi öptük babası. Görüşürüz. Bay bay. Tamam. Gel, baban dedi ki Bigem'i öp, gel öpeyim seni. Oh, tamam. Hadi şimdi biraz da acaba deniz kızının saçlarını mı tarasak? Tamam, telefonla konuştuk. Şimdi gel deniz kızını getir. Saçlarını tarayalım. Tut sen, tut sen, tut. Heh, tara. Tara bakalım deniz kızının saçlarını anneciğim. Aferin. Aferin kızım. Oo, benimkini de tara. Tamam. Teşekkür ederim. Diğer bebeğin nerede kızım? Dur bakalım. Ah, ablaları getir. Oradan getir. Barbie'mizi de koyalım. Hı. Tamam, şimdi birazcık şey yapalım. Hadi saçını tarayalım. Ay, kahkülleri var, çok güzel. Seninkini de tarayalım. Hı. Şimdi sen de tara birazcık. Hı. Aferin. Toka takalım mı kızım? Tamam, toka takalım. Dur ben takayım. Ben açtım. Nasıl taksak ki? Sen takmayı denemek ister misin? Hı. Tak bakalım hayatım. Hı. Tak, aferin. Bunu da takalım. Ay. Çok güzel oldu aşkım. Bir dakika. Ay, bu da kalpli. Biri kalpli, biri çiçekli toka. Ay, ne kadar güzel oldu ablaya. Ablaya ne kadar güzel oldu. Sıkıştıralım mı anneciğim? Peki Bigem, sana takayım mı bu tokaları? Sana takayım mı? Asla istemezsin ki. Ne yapıyorsun aşkım? Hadi telefonla konuşacakmış bebek. Bebeğe tut kulağına telefonu. Evet. Alo. Efendim, annesi mi arıyormuş? Ona da konuşturalım. Ona da Alo. Onu da babası mı arıyormuş? Alo. Evet. Ben Bigem'leyim, şimdi oynuyorum babacığım. Biz çok güzel oynuyoruz.
Tamam babacığım. Bay bay. <laughs> Şimdi bu kadar bebeklerle oynamak yeter. Sonra başka şeylerle oynayacağız. Bay bay yap. Bay bay yap. Buraya. Buraya da yap. Bay bay. Görüşürüz.